Evet arkadaşlar, bugün size Friday'de şu an yaptığım bu kolay bug'ı nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Şimdi öncelikle bir düştüm bilerek. Şimdi çıkıp çıkıp yeniden arkadaşlar yukarıya size nasıl bug yapılır onu göstereceğim.
Selamünaleyküm.
Bekle Kaan, öldürme. İzleyicilerimize gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, köprünün bu tarafından yapacaksınız. Şu gördüğünüz. Şimdi çıktım. Benim karakter Yusuf Yusuf oldu bu arada. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle geçiyorsunuz ve bekliyorsunuz. Sizi hiçbir şekilde öldüremiyor Kaan, öldürmeyi dene.
Hemen. De bakayım.
Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde ölmüyorum zaten buraya. Jason eğilemiyor. O yüzden. Sudan almayı dene bakayım. Sudan da alamıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi arkadaşlar.
Bekle bakayım.
Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.